1927 yılının 1 Temmuz günü Mustafa Kemal Atatürk Ankara Garı'ndan trene biner ve İzmit'te trenden iner. İzmit'te Ertuğrul yatına geçer ve Ertuğrul yatı Körfez'in sularında ilerler, Marmara Denizi'ne çıkar. Atatürk İstanbul'a gelmektedir. İstanbul Atatürk'ü çok özlemiştir. İstanbullular ne kadar tekne, kayık, sandal, mavna, motor, gemi varsa İstanbul Boğazı'nın girişinde, denizde onu beklemektedir. 16 Mayıs 1919 günü deniz yoluyla ayrılmıştır İstanbul'dan Mustafa Kemal Atatürk ve 8 yıl sonra yine deniz yoluyla özgürlüğüne kavuşturduğu İstanbul'a gelmektedir. Herkes denizdedir ve Atatürk'ü karşılamaktadır. Vapur dumanları, düdük sesleri, sallanan bayraklar, alkışlar. Ertuğrul yatının güvertesinde Mustafa Kemal Atatürk kendini karşılayanlara bakar ve yanındakilerine şunu sorar. Bandırma nerede? Bandırma nerede? O, onlarca yüzlerce tekne, gemi, vapur arasında o gün Bandırma'yı aramaktadır. 8 yıl önce yola çıktığı, o karanlık günlerde yola çıktığı yoldaşını Bandırma'yı sorar. Bandırma nerede? Ve 2019 yılı Bandırma vapurunun yola çıkışının 100. yılıdır. Bağımsızlığa inanan herkese kutlu olsun.